Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Şu an Odabaşı'na bağlı Korukent sitesindeyiz. Burası depremden önce de mevcuttu. Şu an güçlendirilme yapılıyor binalar. Buradan Eski Defne Hastanesi'ne doğru ilerleyeceğim. Oradaki şantiye alanlarını sizlere aktaracağım arkadaşlar. Korukent sitesinden başladım. Öncesinde bir tane videom vardı dostlarım. Bu alanla alakalı, bu mahalleyle alakalı. Bir tane daha video çekmek istedim. Çünkü inşaatların yükseldiğini gözlemledim. O yüzden sizlerin de görmesini istiyorum. Şimdi buradan yeni polis evine doğru ilerliyoruz. Bakın sol tarafta yine bir şantiye alanı. Şantiye alanına giriş yaptık. Bakın binalar yükselmeye başlamış. Bazı binaların, bu solumdaki binanın kaba inşaatı bitmiş. Arkadaki binaların da yükselmeye başladığını gözlemleyebiliyoruz. 75. Yıl Bulvarı videomuzu sizlere çekmiştik. Eğer videoyu görmeyenleriniz varsa YouTube kanalımdan ulaşabilirsiniz. Arkadaşlar, şimdi Defne Hastanesi'ne doğru ilerliyoruz. Oradaki şantiye alanlarını sizlere göstereceğim arkadaşlar. Ama sol tarafta ve yükselen binalar, yükselmeyi bekleyen binalar. Şöyle bir girip genel bir sizleri çekmek istiyorum şu şekilde. Bakın şöyle buradaki inşaatların da yükseldiğini gözlemleyebiliyoruz. Yok abi, YouTube kanalına video çekiyorum da böyle bir genel şantiye alanlarını çekiyorum. Bayağı bir çalışma var. Bayağı bir çalışma var abi ya. Ne zaman biter sence aşağı yukarı buralar?
Tam bilmiyorum. Yılbaşını bulur galiba.
Yılbaşına kadar sürer mi?
Bulabilir, evet.
Ya yılbaşıysa iyi abi ya.
Saha çok geniş yani.
Aynen, karşıya kadar. Aynı şirket değil mi abi?
Aynen, aynen. Evet.
Abi teşekkürler. Var mı isteğin abi?
Kendine iyi bak.
Sağ olasın abim benim.
İyi çalışmalar.
Görüşürüz. Sağ olasın. Teşekkürler sana da. Güvenlik abi yılbaşına kadar sürebilir diyor. Yılbaşına kadar Bitirirlerse gayet iyi arkadaşlar. Abi bu delik nedir ya? Allah korusun. Bakın. Bu tarz şeylerden çok korkuyorum dostlarım ya. Böyle gittiğin yerde tak direkt <laughs> motorla birlikte o deliğin içine düştüğün gibi düşünsene. <laughs> Tövbe estağfurullah. Çarpı çarpı. Gönderdiğim enerji hemen çarpı. Çarpı çarpı çarpı. Neyse konumuza dönelim. Dostlarım, polis evini geçtik. Sağ tarafında, arka tarafta bakın şu gördüğünüz beyaz alan polis eviydi. Önceki videomda sizlere göstermiştim. Burayı gösteremedim. Şantiye alanını gösterebilmek için. Bakın burada da yine bir şantiye alanı. Buradaki binaların da yükseldiğini görebiliyoruz. Bu arada o arkadaki bitmiş olan bina polis evi arkadaşlar. Burada da fore kazık iş makinesi çalışıyor. Hemen hemen her şantiye alanında fore kazık iş makinesi gördüm ben arkadaşlar. Yani görünen o ki her binanın fore kazığı yapılıyor dostlarım. Şimdi Eski Defne Hastanesi'ne doğru ilerliyoruz. Oradaki şantiye alanlarını da sizlere aktaracağım arkadaşlar. Sol tarafta da yeni şantiye alanı. Oraya bir boşluk varsa oradaki şantiye alanını da sizlere göstermek isterim. Antakya Belediyesi Hizmet Binası. Burada sağ tarafta yine bir şantiye alanı ve bazı binaların boyası bile yapılmış dostlarım. Sol taraftaki şantiye alanını da görmek. Evet dostlar, şantiye alanına girdik ve burada herhangi bir başlangıç yapılmamış gibi duruyor. Zemin kazımı yapılmış da. Şöyle bakın, zemin etüdü hazırlanıyor. Evet, büyük ihtimal buranın fore kazığı da çakılmıştır dostlarım. Zeminin düzenlemesi yapılmış. Yapılmaya da devam ediyor. Evet dostlar, bu Eski Defne Hastanesi bu tarafta mıydı yoksa biraz daha ileride miydi? Herhalde bu taraftaydı. Aynen. Tam olduğumuz alan Eski Defne Hastanesi olarak geçiyordu diye tahmin ediyorum. Yani eğer tam nokta atış bilenleriniz varsa lütfen yorumlar kısmında belirtmeyi unutmasın. Burası Eski Defne Hastanesi'nin olduğu alan.
Arka taraflarda ya da şu tarafta Eski Defne Hastanesi mevcuttu. Şu an şantiye alanı olmuş. Artık oraya hastane yapılacak mı? Onu ilerleyen zamanlarda göreceğiz arkadaşlar. Bakın burada da yine bir şantiye alanı var. Şu şekilde dostlarım, bakın buradaki binanın kaba inşaatı bitmiş. Boyası, kapısı, penceresi, korkulukları takılmış. Buradaki binalarda sıvaları yapılıyor. 4 tane binam var sadece burada. 4 binam var burada. 5 tane.
Şok marketin abi.
Şok marketin arkasında. Dostlarım yine ileride gördüğünüz binalar yeni yeni yükselmeye başlamış ve yükselmeye de devam ediyor büyük ihtimal. Bakın sol tarafta da yine bir bina var. Yani petrol karşılıklı ve şantiye alanı. Bakın arka tarafta da yine yükselen binalar mevcut. Şimdi biraz daha ilerleyelim. Buradaki binalar biraz hızlı ilerlemiş gibi duruyor arkadaşlar. Sizler ne diyorsunuz bu konu hakkında? Bir önceki videomda buradaki binalar yok diye hatırlıyorum. Yine hatırlayanınız varsa lütfen yorumlar kısmında belirtmeyi unutmasın. O ilerideki şantiye alanını binalar mevcuttu. Öyle hatırlıyorum. Ama burada sol tarafında henüz yükselmiş bir bina yoktu. Sağ tarafta yine kaba inşaatı yapılmaya devam eden binalar var. Şöyle ayağa kalkıp şöyle genel bir göstereyim. Burada da yükselmeye devam eden binalar mevcut. Bu bina sanki biraz büyük geldi bana. Gördüğünüz. Buradaki çalışmalar da hızlı bir şekilde ilerliyor diyebiliriz arkadaşlar. Bakın burada da yükselmeye devam eden binalar var. Yukarıya beton dökülüyor. Ve aynı zamanda binaların sıvasına, duvarlarına geçilmiş. Ama bu yollarda <laughs> Zor ilerlemek. Biraz kayıyorum. Bakın çamurları görebiliyorsunuz. Yine her taraf alev içinde ama yerler su, çamur. Çünkü şantiye alanındayız. Antakya Yapı Projesi şantiye alanında artık. Umarım eski haline döner. Bakın buradaki binalarda sıvaları yapılıyor. Aşağıdaki binaların kaba inşaatı bitmiş, duvarlarına geçilmiş arkadaşlar. Sağ tarafta da yükselen binalar mevcut. Kaba inşaatı bitmiş binalar mevcut, duvarlarına geçilmiş dostlarım. Şöyle bu boşluk alandan da sizlere orayı göstereceğim. Binaların kaba inşaatı bitmiş. 2-3 tane yükselmeye devam eden binalar mevcut. İnşallah hızlı bir şekilde bitirirler ve herkes evlerine sağ salim bir şekilde oturur arkadaşlar. Ve bu videomun da burada sonuna geldim dostlarım. Lütfen hala kanalıma abone olmayanlarınız varsa abone olmayı, abone olanlar da bildirimleri açmayı unutmayasın. Her attığım videodan en hızlı bir şekilde haberdar olmak için mutlaka bildirimlerinizi açın arkadaşlar. Ve bizleri videolarımı paylaşıp etkileşimimizi çoğaltmayı unutmayın arkadaşlar. Katıldığınız için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomda ne tür içerikler ve nereleri çekmemi istersiniz mutlaka yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun arkadaşlar.